Arkadaşlar bugün bir tarafıma uygun fiyatlı ürünle makyaj yapacağım. Bir tarafıma da pahalı <laughs> pahalı makyaj ürünüyle makyaj yapacağım. Bakalım hangisi daha iyi olacak. İlk önce ucuzla başlamak istiyorum. İlk önce biz neyle başlıyoruz? Kremle. Ucuza maalesef ki krem bulamadım. Çok üzücü bir durum. Hemen aldırmaya geçiyorum. Şaka tabii ki de buldum. Ucuzdu bayağı fiyatı. Hemen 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 getiriyorum. Hemen getiriyorum. Bu. Hemen sürelim. Böyle sürdüm. Kokusu çok güzel burada. Bunu sanırım beğeneceğim. Allah. Ve ya, tamam ucuz olabilir ama yırtık da vermez. Şaka tabii ki de bu eski ucuz alan. Nerede bu? Aa, ucuz sünger. Ha, buradaymış. Arkadaşlar. Çok tatlıya benziyor. Ben biraz kesip biçtim. Olaya sarmayın. Evet, buraya geldik. Şimdi ise pahalıya geçiyorum. Arkadaşlar. Sürüyorsun. Allah Allah. Bir şeyi yıkıyordum valla. Neyse. Sıkıntı yok. Bu süngerle yapacağım. Pahalıydı. 75 liraydı. Hiçbir yırtık gözükmüyor. Normal bir sünger. Bir normal bir krem. Ben bu kremi çok seviyorum. Bir kere kullanmıştım. Çok sevdim. Şöyle gözaltı da yapabiliyormuş bu. Bunu da deneyeyim. Bakın bu biraz daha pigmentli gibi. Bu daha pigmentli oldu. Aa, kaşıma geldi. Bu biraz daha yoğun ve pigmentli. Ve ayrıca sıcak havalarda bunu <laughs> kesinlikle süreriz. Çünkü acayip güzel. Serinletiyor. Peçete. Peçete ucuz mu pahalı mı bilmiyorum.
Peki. Hemen dağıtalım. Oo, yumuşacık. Allah'ım. Fazla yumuşak arkadaşlar. Şaka şaka. Tam kıvamında bir yumuşaklık. Gördüğünüz gibi <laughs> yarı yarı. Yani bence burası daha güzel. Burası daha güzel oldu. Bir şekilde daha pigmentli durdu çünkü. Buraya bakın bir de. <laughs> Biraz da burayı tonumu değiştirdi bu arada. Neyse ben derim. Ucuza devam ediyorum. Far. Bu ucuz farlarını. Şu düşürdüm arkadaşlar, farı böyle oldu. <laughs> Hi ho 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 ho. Ho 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 ho. Nerede nerede? Allah. Fırçamızı da kaybetti. Fırça. Zor bir makyaj seçmedim. Turuncu makyaj tonu yapacağım. Turuncusu da bu şekilde bir turuncu. Bakalım. Yani çok pigmentli olmuyor tabii ki de. Arkadaşlar yani çok pigment de eklemeyin bence. Ve fırça da biraz kalitesiz arkadaşlar. Bu da aramızda kalsın. Ayrıca benim şu çeşitte beyaz tonu yok. Bildiğimiz beyaz tonu yok. Arkadaşlar biraz burada tıkandı. Daha bilmiyorum. Galaxy makyajdan daha beter olacak sanırım. Hiç kısmı. Bu şekilde gözüktü yani çok bu yok ya. Bu dağıtılamıyor far. Neden birazcık beğenemedim. Bakar mısınız? Sanki hiç gözükmedi. Neden bilmiyorum. Şimdi pahalı ürüne geçiyoruz. Pahalı bu. Allah ters. Ve bu fırça var. İki taraflı gördünüz. Diğeri bir taraflıydı ve turuncu renkliydi. Ve konsepti bozmuyorum. Turuncu yapıyorum. Yapamıyorum. Çünkü açamıyorum. Açtım. Bu bakar mısınız? Burada simli tonları da var. Ve acayip çok renk var. Küçücük küçücük olsa da çok renk var. O yüzden çok beğendim. Bu arada kullandığım ürünleri getirdim. Ama işte bu daha ucuzdu, bu daha pahalıydı diye. İşte öyle.
Şu kırmızı bir gibi son, ay, turuncuya benzer, kırmızıya da benzer bir ton var ve bu yayılıyor. Daha pigment var. Daha çok pigment var arkadaşlar. Şimdi bunları birleştiriyorum. Alev görüntüsü verdim sanırım birazcık. Böyle. Parmağımda şey var mı acaba? Dağıtıcı. Fırça. Aa, varmış. İlk defa. Şaka şaka, bu tabii ki de arkası dağıtıcı. Hemen dağıtıyorum. Bakalım. Ve hızlıca dağıldı. Fırça mor. Şimdi birazcık daha bakmak istiyorum. Bunun ikisinin de aynısı yok. O yüzden buradan bakacağım. Ucuz olan kesinlikle çok kötü yani. Şöyle iki tonlu yaptım. Bayağı iyi oldu. Bence çok iyi. Diğerini de iki tonlu yapmıştım ama bu kadar iyi olduğunu hiç fark etmedim. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. İşte bu şekilde oldu. Diğer tarafa da bakın tabii. Yani bence pigmentli pahalı olan kazandı. Devam ediyoruz. Anlıkla da. Ay, söyleyemiyorum. Anlık, allık. Allıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Allık, allık. Gözümün içine kaçtı ya. Allıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Yok, bu değil. Burada. Fırça biraz kötü sanki. Burada eski zamanlardan kalma. Ta ne zaman kalma. Reklamlar. Alır ya. Aynen onun gibi. Artık kazıyorum arkadaşlar yani. Şu kadarcık geldi. Allah, kazıdım, şu kadar geldi. Arkadaşlar. Şap diye yapıştıracağım şimdi ya. Bir bakıyorum hemen.
Pigment iyi. Pigmenti ucuza göre iyiydi. Ama fırça çok kötü. Fırça acıttı arkadaşlar. Acıttı. Bayağı yani acıttı bildiğiniz. Şimdi de anlık yapıyoruz arkadaşlar. Bu anlık çok avantajlı bir anlık. Fırçam bu. Ve anlığım da bu. Çok avantajlı bir anlık. Ben bu fırçayı değiştirdim. İki tane fırça almıştım. Bu. Fırçam bu, anlığım bu. Ve çok avantajlı bir anlık. Neden? Bakın. Burada anlığımız var değil mi? Bunu kaldırdığım zaman içinden ayna çıkıyor. Şöyle. Taş. Taş, taş. Siz kendinizi görüyorsunuz burada da. Aman. O kadar iyi bir efekt aldı ki. Master, master, master. Neyse. Oha, 10 dakika nerede geçti ya? Pardon, oha dediğim için. Bu arada bence bayağı pigmentli, yani her yere dökülür. <gasps> Pantolonuma da gelmiş. Arkadaşlar pantolonuma gelmiş. Oh. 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 Uh-oh. Arkadaşlar bu sefer ben kötü yaptım sanırım. Evet. Arkadaşlar bu kadar artık sürmektedir. Çok kötü oldu. Biraz çiteleyerek sulu bir şekilde yapsam aslında olacak. Ben bu anı birazcık azaltıp geliyorum. Şöyle azalıyor mu? Hayır. Bir bakar mısınız? Dım dım. Şöyle azaltalım. Yıkadım falan filan. Tekrar sürüyoruz. Bu sefer azıcık alacağım. Azıcık deyince benim alış yani. Bir bakıyoruz. Aa, kalkmam gerek yoktu doğru ya. Ah, açılmadı arkadaşlar. Heh. Evet. İyi eşitlemişiz. Evet. Devam edelim. Leylan kapatıcı, aydınlatıcı ile devam ediyoruz.
Buf. İşte bu. Aydınlatıcımız. Şöyle aldım elime. Aydınlatıcı fırçası yoktu. Evet, bitti. Arkadaşlar diğer aydınlatıcı yok. Var. Gösteremiyorum. Göstermek istemiyorum yani. O yüzden maalesef ki göstermeyeceğim. Çünkü dersiniz yani bu nasıl falan filan dersiniz. İstemiyorum, göstermeyeceğim. Bu şekilde tonama aydınlatıcı. Oha, duman tuttu. Tabii tabii. Ayşe mangal mı yaktık ya? İşte sadece mangal yaktık ya. Cidden mangal yaktık biz. Oldu. Ve şuraya da süreceğim. Bu şekilde wow. Wow. Şimdi dağıtacağız. Yani. Şimdi fırçamı temizleyeceğim. Fırçamı temizleyeceğim. İyice peçetemizi temizliyoruz. Fırçamızı temizledik. Şimdi yayıyorum. Bir yandan da yerlere dökülmüş, onları siliyorum. Ve evet. Oldu arkadaşlar. Lipimizi de sürüyoruz ve bitiyor. Lip lip. Lip lip lip. Yani eski dedim Allah'ım. Eski dediğim için video bitiyormuş. Herkes böyle şokta. Video bitti. Bir şekilde çok tatlı bir ruj. Lip. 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 Dun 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 dun. Aa! <laughs> İki tarafa da sürdüm. Bir dakika. Şurada ne var? Burada.
Aa, hareket ediyor. Bir şey var. Şurada arkadaşlar. Tam şurada. Dokunamıyorum ama tam şurada arkadaşlar. Şurada. Baksanıza bir şey var. İlk önce ben de kaldım biliyor musunuz? Siliyorum. Tadı güzel ha. Tadına bak. Ya bu videodan sonra zehirlenmem. Şöyle böldüm. Ha. Şöyle bir şekilde sürdük. Şuraya biraz daha süreceğim. Ay, az bir olan bırakmışım. Dip sürüyoruz. Burada iki farı ve bu lipi aynı yerden aldım. Hayır, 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 gitti. Aldım. Okey. Ve şimdi diğer tarafa yapıyoruz. Dun dun dun. Güzel. Şimdi bu şekerli lip balmımı sürüyoruz. Çok mu oldu? La la la. Burada 17 dakika sürdü. What are you doing? Bakın. Allah beni ya. Üf. Şu düştü zannettim. Şuradan çıktı. Her yere döküldü zannettim. Ay. Çok korktum. Yemin ederim çok korktum. Şimdi taşıdıklarımı alıyorum. Ve şimdi bakıyoruz. Ne fark var? Şimdi burası pigmentli. La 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 la. Ha hey ha hey. Bum bum bum. Untouchable, untouchable, aferin. Untouchable, untouchable, aferin. Çok iyi pigmentli bir taraf değil mi? <laughs> Buraya bakayım. La hey la hey boom boom boom. Untouchable, untouchable. Fark. Çok fark var. Mesela dudak. Bakar mısınız? Taşlı şakta ama bir alalım.
İşte böyle. Şöyle bir tarafa bakın. Kurumuş. Oh shit. Gözlere. Anlık. Sonuç. Evet. Untouchable. 20 alsın size izleyin. Ay ben biraz uyuyorum. Burada arkadaşlar reklam değildir. Kesinlikle bu gösterdiğim ürünler reklam değildir. Alta da yazarım. Lütfen bana teklif hakkı vermesinler. Çünkü reklam değil dedim zaten. Yani umarım teklif hakkı gelmez. Neyse, susuyorum ben. Çok şeyden bahsetmeyelim. Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Derinin Oyun Dünyası, Cry Babies. Derin Nazar Anadolu tarafından yapılmıştır. Görüşürüz.